Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş'tan gazetelerle devam edelim. Şimdi Fotomaç'ın iç sayfasında İsmail'e Türk yardımcı başlığını görüyoruz. Beşiktaş yönetimi teknik direktör Valerien Ismael'in ekibine yerli bir yardımcı antrenör eklemeyi planlıyor. Adı geçen ilk isminde Ahmet Dursun olduğu iddia edildi. Farklı isimler de belirlendi. Hatta İlhan Mansız da yine o listede bulunuyor değerli izleyenler. Yerli yardımcı konusunun da her an netleşmesi bekleniyor diyebiliriz. Beşiktaş'ın tecrübeli defans oyuncusu Domagoj Vida da Hırvatistan'a gitti. Bununla ilgili de haberler var. Dün babasının kalp rahatsızlığı sebebiyle soluğu orada aldı değerli izleyenler, Hırvatistan'da. Şöyle ki detaylarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siyah beyazlı kulüpten bir açıklama yapıldı. Vida babasının geçirmiş olduğu kalp rahatsızlığı nedeniyle Hırvatistan'a gitmiştir. Futbolcumuzun babası Cuma günü operasyon geçirecektir ifadesi kullanıldı. Sakatlığı da bulunan 33 yaşındaki futbolcu Fenerbahçe maçında görev yapamayacak. Siyah beyazlar pazar günü Vodafone Park Stadında ezeli rakibini konuk edecek olarak yine haberlere işlenmiş.
Beşiktaş'tan Muleka hamlesi. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta forvet arayışları devam ediyor. Siyah beyazlı kurmaylar peşinde olduğu Norveçli santrafor Alexander Sörloth'ta bir problem çıkması durumunda alternatif ismi de belirlemiş durumda. Beşiktaş yönetimi Kasımpaşa'da 11 maçta 12 gol, 3 asist üreten Jackson Muleka listesine aldı. Siyah beyazlar devre arası gelip büyük bir çıkışa imza atan Demokratik Kongolu futbolcu için nabız yoklarken Fransız ekibi Olimpik Lyon'un da bu oyuncunun peşine düştüğü öğrenildi. Plana göre Kasımpaşa 3 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullandıktan sonra Beşiktaş devreye girecek ve İstanbul Kulübü'nün kapısını çalacak. Bu arada Fransız ekibi Lyon'un Muleka'yı izleme kararı aldığı da gelen haberler arasında. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes transferi için karar çıktı. Beşiktaş bir dönem Galatasaray'da da forma giyen Gedson Fernandes için ara transfer döneminde hummalı bir çalışma gerçekleştirmiş ve sonunda imzayı attırmıştı. Siyah beyazlar büyük umutlarla transfer ettiği Gedson Fernandes'i daha sonra Çaykur Rizespor'a kiralamıştı. Gedson, Çaykur Rizespor'un adeta maestrosu olmuş ve ilk 11'in vazgeçilmezleri arasında yer almıştı. Yıldız futbolcu Beşiktaş Teknik Direktörü Valerien Ismael'in de gözüne girmiş ve Fransız teknik adam Gedson'a adeta bayıldığını ifade etmişti.
Beşiktaş, Gedson Fernandes'in transferini şu sözlerle açıklamıştı. Profesyonel futbolcu Gedson Carvalho Fernandes'in 1 Temmuz 2022 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere transferi konusunda Benfica Kulübü ile anlaşmaya varılmıştır. Benfica Kulübü'ne 6 milyon euro transfer bedeli ödenecektir denilmişti. Gelecek sezon Beşiktaş'ın vazgeçilmezleri arasında yer alması beklenen Gedson Fernandes ile ilgili siyah beyazlarda önemli gelişmeler yaşanmaya başlandı. Beşiktaş yönetimi Gedson Fernandes'ten gelecek sezonlarda büyük umutlar besliyor ve oyun kurucu rolünü vermeye hazırlanıyor. Bununla beraber Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı kurmaylarıyla beraber Gedson Fernandes için yeni bir karar aldı. Siyah beyazlar bonservisi için Benfica'ya 6 milyon euro ödeyeceği Gedson Fernandes'ten büyük gelir bekliyor. Ceyhun Kazancı yönetiminde yeni bir sportif yapılanmaya giden Beşiktaş, Gedson için gelecek tekliflere şimdiden hazırlık yaptı. Edinilen bilgilere göre siyah beyazlar Gedson Fernandes'in bonservisini belirledi. Satılması halinde Benfica'ya %50 pay verecek Beşiktaş, Gedson için 30 milyon euroluk rakam belirledi. Öte yandan Kara Kartal, Gedson'un sözleşmesine de bunu yazdı ve işi resmileştirdi. Gedson bu sezon Süper Lig'de 11 maça çıkarken 3 gol 3 asist üretmiş ve 890 dakika sahada kalmıştı. Beşiktaş'ta Cenk Tosun kararsızlığı. Kartal'ın eski golcüsü Cenk Tosun'un kulağı Beşiktaş'ta. İngiliz ekibi Everton ile sözleşmesi ay sonu bitecek olan tecrübeli futbolcunun sakatlığı nedeniyle Beşiktaş yönetimi görüşmeleri durdurmuştu. Devre arasında milli futbolcu ile temas kuran siyah beyazlar yeni sezonda hücum hattında yerli kontenjanı için Cenk Tosun'u istiyordu ancak sakatlığı sonrası işler değişti. Uzun süredir İstanbul'dan beklediği görüşme haberini alamayan deneyimli oyuncunun Beşiktaş'a geri dönmek ve yeniden kendisine ait olduğu yerde bulmak istediği kaydedildi. Buna karşılık yönetim transfer için kararsızlık yaşıyor. Bunun nedeni ise sakatlık. Üst adalesinde problem yaşayan Cenk Tosun tam randımanlı olarak Temmuz ayında çalışmalara başlayıp Ağustos'ta sahalara dönebilecek. Milli futbolcunun Başkan Ahmet Nur Çebi ile olan yakın ilişkisi her zaman kapıları açık tutsa da maliyetleri düşürmek isteyen Beşiktaş'ta Cenk riskine girilip girilmemesine duygusal bakılmıyor. 2017-2018 sezonunun devre arasında rekor bir rakamla 22,5 milyon euro bonservis ve bonuslarla birlikte Beşiktaş'tan Everton'a transfer olan Cenk Tosun siyah beyazlara toplamda 25 milyon euro kazandırdı. İngiltere kariyeri istediği gibi ilerlemeyen Cenk, Crystal Palace dışında geçtiğimiz sezonda Beşiktaş'a kiralanmıştı. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle sadece 3 maçta 11 dakika forma giyebildi.
Valerien İsmael'den derbi sözleri. Beşiktaş'ta tüm gözler pazar günü oynanacak Fenerbahçe derbisine çevrilmiş durumda. Siyah beyazlar Vodafone Park'taki mücadelede alacağı 3 puanla hem sıralamada üst sıralara yükselmek hem de taraftarları önünde takımlarına bir derbi galibiyeti hediye etmek istiyor. Yöneticiler bu konuda futbolcularla özel görüşmeler yaparken teknik direktör Valerien İsmael de derbi maçın önemini takımına şu sözlerle özetledi. Hepimiz sıkıntılı bir süreçten geçtik ve ligin sonuna yaklaştık. Sezonu istediğimiz yerde tamamlayamazsak da Fenerbahçe karşılaşması birçok konuda belirleyici olacak. Birincisi, ligi ilk 5 içinde bitirmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. İkincisi, bu maçtaki performansınız yeni sezonda burada olup olmayacak oyuncular için belirleyici olacak. Bu nedenle derbiye çıkarken bunu aklınızdan sakın çıkarmayın dedi. Fransız teknik adam sözlerini şöyle tamamladı. Benim görevde olduğum 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 de yenilgi aldık. Ama kalan maçlarda bir puan kaybı bile istemiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın seneye Avrupa'da mücadele edecek olması hepimizin tek arzusu. Kolay değil çünkü sadece bizim kazanmamız yetmiyor. Ancak biz üzerimize düşeni eksiksiz yerine getirebilirsek bu fırsatı yakalayabileceğimize tüm kalbimle inanıyorum dedi. Adam Martin için 500 bin az. Sörloth'a alternatif olarak ikinci bir santrafor arayan Beşiktaş'ta gündeme gelen isim Macaristan'ın Paksi takımında forma giyen Adam Martin oldu. 29 golle Macar Ligi'nde gol krallığında zirvede yer alan golcü için ülkenin en büyük gazetesi Nemzeti Sports'tan ilginç bir iddia geldi. Haberde Beşiktaş'ın 500 bin euroluk teklif yapması durumunda teklifin reddedileceği belirtilirken Paksi kulübü Güney Kore'den gelen 1 milyon euroluk teklifi bile geri çevirdiği ifadelerine yer verildi.